Merhaba sevgili Beşiktaşlılar. Bugünkü listemizin konusu Beşiktaş tarihinin en uzun oyuncusu. Forma sponsorumuzun Beko olduğu, takımımızın sahalarda fırtına gibi estiği günlerde 1991-92 sezonunda transfer ettiğimiz Jaroslaw Bako, Beşiktaş futbol tarihinin en uzun boylu oyuncusudur. 2 yıl üst üste şampiyon olduktan sonra Polonya'da önemli bir çıkış yakalayan Zaglebie Lubin'den transfer ettiğimiz Bako, boyu ile o zamanlarda çok konuşulan oyunculardan birisi olmuştur. Tam 1.99 boya sahip olan Bako, Beşiktaş'ın namağlup şampiyonluğunda kalemizi koruyan kalecimizdir. Belki de boyunun avantajını kullanarak kurtardığı birkaç pozisyon sayesinde bize bu ünvanı kazandırmıştır. Yerine başkası olsa ne olurdu, nasıl olurdu bilemeyiz. Bildiğimiz bir şey var ki Bako uzun bir adamdır. Fotoğrafta iki yanında duran Ali Gültiken'in boyu 1.86 metredir. Varın Şifo Mehmet ile yan yana olduğunu siz düşünün. Bir başka Beşiktaş listesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.